Herkese merhabalar. Biz annemle kahvaltı hazırlıyoruz. Menemen yapacağız. Biberlerin içine biraz da cin biber doğradım. Biraz acı olsun diye. Köy biberiyle cin biber var. Acı güzel oluyor ya.
Aynen güzel oluyor.
Domatesimizi de böyle rendeledik.
Salatalıklardan başlayayım doğramaya.
Kapı mı şey yapıyor?
Aynen. Camlar hep açık ya, o yüzden herhalde.
Şey ya, salonun kapısıymış.
Şöyle. Şuraya bırakayım.
Ben ilk başta bu şeyleri de nerede kullanacağız falan dedim de kullanırız. Valla benim elim bile gidiyor.
Ya şey bir kullanılır, bir şey olmaz ki. Şöyle karıştırayım da yağ karışsın zeytine.
Ay yeşil zeytinimiz gene azalmış. Biz yeşil zeytin çok yiyoruz.
Yeşil şeyimiz var da siyah zeytinimiz. Şey fazla yiyor mesela burada yeşil zeytini.
Ben yeşil zeytin daha çok.
Abinle sen. Ben siyah zeytini daha çok seviyorum.
Neden? Ha, daha mı çok seviyorsun?
He. Siyah zeytini daha çok seviyorum.
Şeyliler de güzel oluyor ya. Hafif böyle pembemsi oluyor ya. Şu yeşil zeytinler.
He.
Onlar da güzel oluyor. Böyle mesela şey sevmiyorum ben. İçi biberliler var ya.
Ben de sevmiyorum.
Bana kuru gibi geliyor.
Ben de sevmiyorum. Bitmiş bunlar artık.
Aa, alırız ya.
Yeşili de atarız ya siyahın içine.
Tamam.
Az kalmış zaten şöyle. Şimdi bu da böyle zeytinyağımız.
Bu kapaklarını daha pratik şekilde açılacak şekilde düzenlemeliler <laughs> bence.
Ya zor açılıyor be. Beyaz peynir yine yenmiyor bizim evde. Fatma'nız.
Bir de çeçil peyniri Allah'tan bitti o. İşte bir şeylerin içine koyduk.
Tost yaptım geçen gün.
Aynen. Yoksa ay böyle bir yer biz çok yiyoruz, çok yiyoruz, çok yiyoruz. Sonra yemiyoruz artık.
Peynir vardı, başka kalmamış mı? Peynir vardı.
Şu sıra tulum peynirine sardık.
Valla şey yapma, yemeyince de özlüyorum, yiyince de insan sıkılıyor valla.
İyi oluyor. Mesela kaşar yiyorduk bir ara. Kaşara sadece tosta falan kullanmaya başladık. Sonra tekrar döneceğiz kaşara.
Ben İnsan sıkılıyor. Ben şeylerde, eşyalarda, giysilerde de sıkılıyorum. O yüzden her devamlı şey falan değiştirmek istiyorum.
Eşyaları mı?
Eşyaları falan. Ama değiştirecek şey olmayınca. Bunu ne koyacağız kız?
Senede bir değiştireceğim bir daha.
Tamam bu kadar değil mi?
Bilmem. Şey koyarız şunu.
Şey yapacağız ya, milföyden şey yapacağım, gözleme yapacağım ya. Don milföylerim de.
Açılır ya, çabuk açılır. Milföyden yeni bir tarif daha gördük. Onu da deneyeceğiz yakında.
Şöyle alayım da Fatma Nur, şurada. Şu tepsinin içine alayım.
Olur.
Gerisini de atayım buzluğa. Şey olmasın. Şöyle iki parça daha çıkarsam yeterli galiba. Ha şöyle. 6 tane yeter değil mi?
Yeter yeter.
Bir tane sen yesen, bir tane ben yesem. 3 tane daha abin yese yeter. Şunu şöyle dolaba koyayım.
Domatesini de ekleyelim.
Abim gözükünce uyumuş var ya.
Uyumuş mu?
He.
Salonda değil mi o?
Salonda da uyuyor salonda herhalde. Şu milföyleri de koyayım da pişsin yavaş yavaş.
Tatlı toz biber atacağım sadece. Pul biber falan acı o yapar iyice.
Yaptın mı?
Tuz da attım. Karabiber de atmadım. Zaten biber acı iyice acı olur da yiyemeyiz sonra.
Aynen.
Annem de böyle milföyleri pişiriyor.
Şöyle.
İki yanını biraz pişiriyor. Sonra ikiye açıp kaşar koyacak.
Ay kaşarım düştü.
Bunu da altını kapattık. Milföyler pişsin. Yumurtasını ondan sonra kıracağım.
Arası açılıyor zaten de bunu boş pişireyim bari.
Ben boş yerim.
Ha, arası açılıyor şey yapınca. Bayağı bir pişirince kat kat oluyor.
Böyle tam pişmeden çevire çevire pişirmek lazım. Yoksa içi pişmiyor.
Evet.
Hem böyle daha kat kat ayrılıyor.
Yemek yapmadan önce bulaşıkları falan bir toplayalım da. Ben şeyi, evet ben sevmiyorum ya neyse.
Evet. Ortalık açılsın biraz. Evet tabii toplu daha iyi oluyor.
Önceden bu kadar değildi de insan yaşlandıkça huy değiştiriyor herhalde. Benim huylar da değişiyor.
Ben bulaşık toplama değil de bulaşığı hemen yıkama şeyindeyim.
He, ben hemen yıkayıp hemen kaldırmam gerekiyor.
Annem iyice kurumadan bile kaldırır. <laughs> Elinde hazır.
Bazen kaldırıyor, bazen şey yapıyor, kuruyor. Değişik huylarım var benim valla.
Evet, tabii tezgah da küçük olduğu için toplansa daha iyi oluyor.
Evet, aynen. Küçücük tezgah nasıl bir şey anlamadım ben bu tezgah. Vallahi bak, değişik. Ya şey olunca işte ev sahibinin kendi oturmayınca ev kiracının da şey olması şey olmuyor.
Hı.
Rahat etmesi için. Mesela şöyle olsa gene iyi biraz daha.
Evet. Ama buzdolabı var.
Şunu buradan alıp o tarafa falan koyup başka yere koysalardı keşke buzdolabını.
Şey de yok mesela, çamaşır makinesi koyacak yer de ay şey çamaşır bulaşık makinesi koyacak yer yok.
Evet.
Fırın yok mesela, fırın için yer yok.
Aynen. Alsam nereye koyacaksın ki? Koyacak yer yok.
Değil mi? Burada mesela fırını falan nereye koymuş millet acaba?
Hmm. Vallahi anlamıyorum ki. Zaten buraya şeyler oturuyor herhalde. Çalışmaya gelenler, öğrenciler, şunlar bunlar herhalde.
Bilmem ki.
Fazla öyle şey yok.
Hani dolaptan içi de raflı böyle, dolabın içinde yer olsa.
Aynen. Kullanışsız ya. Biz evdeki şeye alışmışım ben. Geniş şey.
Heh, he.
O bile yetmiyordu bana var ya. Rahmetli babam kızıyordu ya.
Annem şey seviyor. Böyle şey nasıl diyeyim, köşeli olanlardan seviyor.
Şu şey köşeli olacak ya, ben kendi evimizde köşeli olsaydı daha çok seviyordum da olmadı.
Hı. Yaptırırız canım.
Yaptırırız sonra ama şey camın önüne doğru mu yaptıracağız, ocağın o tarafına doğru mu yaptıracağız onu bilmiyorum.
Bakarız şey alınca.
Ha, aynen valla. İnşallah yaptırabiliriz, bilmiyorum. Biz şimdi akşam yemeğini yapmaya başladık. Türlü yapıyorum. Burada biraz etim vardı, onu kavurdum. Burada da <laughs> yandı kızım da bir arada.
Yandı.
Şey, çaydanlıktan su damladı ayağına galiba. İnşallah bir şey olmamıştır kızım.
Yok yok.
Soğanımı, biberimi atayım. Biraz kavuracağım. Ben böyle yapıyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama. Tavuklu da yapsam, etle de yapsam ben biraz kavuruyorum, öyle yapıyorum. Patlıcan, fasulye, bir de patates bu şeyinde burada sebzelerim. Dünküne koydum da.
Şöyle biraz kavurayım. Bunları alacağım ben şeyden. Ondan sonra tek türlüsü yapmaya başlayacağım.
O da içine cin biber de koyduk biraz acı olsun diye.
Evet. Acıyı seviyoruz biz ya yemeklerde. Midemiz rahatsız olmayınca bir şey yok. Mide rahatsız olursa acı falan yiyemeyiz. Evet, önceden ben rahatsız oluyordum da acı yiye yiye alıştım.
Bana bazen oluyor ya.
Alıştım acı yiye yiye.
Rahatsızlık.
Ha, şimdi kavruldu biraz, yeter bu kadar. Şimdi onu ben bir tabağa alayım da Fatma Nurcuğum.
Benim
Kavurdum ben soğanımı, biberimi, etimi. Şunun içine alayım. Patlıcan sebzelerin arasına koyacağım bunu. Ben hep böyle yapıyorum vallahi. Güzel de oluyor.
Evet.
Ay dibinde yağ kalsın biraz şöyle. Altını kapatmıştım ben zaten. Yine atayım içine. Biraz da patlıcan fasulyesini atayım. Şundan dökeyim şöyle biraz arasına. Sonra domatesim nerede? Şöyle yarım da domates doğrayayım. Şöyle. Biraz toz biber, pul biber atacağım. Şöyle dün biber doğradık ya, fazla atmayın pul biberi. Şöyle bir araya bırakayım, evet.
Sonra acı olur iyice.
Biraz da karabiber atayım. Pul biberimiz acı galiba yine Fatma.
Ondan herhalde acı geliyor ya. Az atsam bile acı oluyor bazen.
Şöyle. Şöyle biraz da tuz atayım.
Sarımsak almayı unuttum kız. Şöyle de sarımsak doğrayayım da. Sarımsaklarımız da don.
Salça çıkartmadım. Salça çıkarttım. Ne çıkartmışsın?
Çıkarttım, çıkarttım. Şöyle de sarımsak doğrayayım. Yeter bu kadar. Şunun içine doğrayayım şöyle. Tamam. Şöyle. Şunu karıştırayım sarımsakla da şöyle. Ha. Bu yağlı tabakta da sosunu yapar dökeriz üstüne.
Var.
Tekrar domates. Şöyle de bunu da atayım şöyle içine. Tamam. Böyle de sosunu yaptım. Salçalı sosunu. Şöyle dökeyim üzerine de. Etrafına denk gelsin sosu. Şimdi böyle ocağın küçük tarafına koyayım, orada pişireyim. Bunu da artık yemeklerimi hep orada pişiriyorum.
Önceden çalışmıyordu orası da o yüzden.
Evet, şimdi çalışıyor. Şöyle de o küçük tarafına koyayım, bitsin burada.
Akşam yemeğimizin yanına bulgur pilavı yapacağız. Lavaş yapacağız. Ben lavaşın hamurunu yoğuracağım. Burada da un var, tuz var. Bir de kuru maya kullandım. Yaş maya yoktu. Biraz karıştıracağım. Burada da ılık su var. Tezgah sert diye tezgaha geçtim. Masa sallanıyordu. Ve tezgahta daha kolay yoğruluyor. Bu yumuşaklığı da böyle.
Zaten bu çok mayalanmıyor. Biraz dinlensin sonra yaparız. Hemen bir A101'e gittik geldik. Çok az bir eksiğimiz vardı.
Şöyle bir karpuz aldık. Yaz geldi ya, karpuz yiyelim.
Evet.
İlk defa aldık, bakalım inşallah iyi çıkar.
Annem kavun seviyor da.
Kavun yoktu galiba 101'de, görmedim ben ya da bittiydi. O yüzden. Şöyle baharatlar aldık. Tarçın, çörek otu, kekik, bunları ben içiyorum da yiyorum da yoğurda falan katıp valla. Şöyle pekmez aldık.
Evet, bir tarif yapacağız onun için.
Evet, şöyle tuz aldık. Şöyle ucuzdu. Şey herhalde 10 TL'nin üzerine mi şeydi, bundan aldım.
Evet, normalde çok da ucuz bir marka değil hatırladığım kadarıyla ya.
Evet. Evet iyi. Ne Bioplus mu diyor, ne diyor? Şey değil yani, reklam değil yani, ismini söyledim ama.
Evet. Tamam.
Sonra sabun aldık, köpük sabun.
Sabun aldık.
Abimiz bundan başkasını kullanmıyor. Çocuk gelince alışmış demek ki yalnız başına.
Evet.
Şöyle parçalı şey ceviz aldık. Ucuz görünce şeyler ya, aşure yapanlar falan alsın diye.
Hı.
Biraz ucuzlamış o yüzden.
Ya aşure vakti geliyor ya.
Evet. Şöyle köftelik bulgur aldım. Şey falan, kısır falan yaparız diye. Şöyle yine Fatma Nur yine bir tarif mi deneyecek, ne yapacakmış?
Evet.
Yeşil mercimek aldık. Şöyle patatesimiz azdı, biraz patates aldık. Şöyle de kuru soğan aldım. Kuru soğanımız da kalmamıştı. Alışverişimiz bu kadardı.
Zaten kuru soğanla patates için gittik.
Evet, görmüşken bir de karpuz aldık geldik.
Evet. Annem hamurları bezelemeye başladı. Ben de senin gibi çok yormuşum değil mi? <laughs> Az yoğurayım dedim, sana çekmişim yine.
Buzluğa atarım şimdi. Benim elim diyorum ya, elim azla varmaz benim öyle.
Ben de valla az yoğurayım diye çıktım yola, çok yormuşum.
Ne olsun ya. Atarım buzluğa, başka bir gün.
İyi oluyor değil mi çıkartıp yapması?
Aynen hazır. Yoğurma derdi olmuyor ya.
Hı. Zaten küçük ya, açması da kolay.
Buzluktan çıkarıp yapıyorum. 2, 4, 6, 7, 8 tane yapsam yeter herhalde.
Yeter ya birazcık. Pişmiş hali de taze oluyor. Böyle hali de taze oluyor.
Evet. Şunlar biraz küçük oldu.
Pilavını da yapmaya başladık. Biberleri kavurduk. Böyle ezik bir domates vardı. Onu rendeledim.
Bunun içine soğan falan da atıyorlar da ben öyle sevmiyorum ya.
Ben de sevmedim ya onu bir denedim de şey tatlı değişik geliyor ya alışkanlık değil olmadığından mı artık neyse.
Patates atan var. Patates bilmiyorum. Patates de çok gerekli değil bence.
Patates de denedim de patates de olmuyor.
Nohut yakışıyor ama buna.
Nohutlu hiç denemedim galiba.
Kız denedik evde sanki bir.
Denedik miydi? Hiç hatırlamıyorum valla. Denediysem de.
Ya işte çok sık yapmadığımız için hatırlamıyorsundur belki de.
Evet.
Belki de denememişizdir belki.
Yok, ben denemedik zannediyorum ama bilmiyorum.
Ben denemişiz gibi hatırladım mı?
Hmm.
En güzeli bu hali ya. Böyle sade tereyağlı yapıyorlar ya, ben o halinde yerim de aramam mesela.
Aynen.
Seviyor musun sen sade?
Hmm.
Salçasız, domatessiz?
Salçasız yok ve salçasız da sevmedim. Şey yapıyorlar ya içine, şey de atıyorlar. Arpa şehriye falan da atıyorlar.
Hmm.
Onu da sevmedim.
Ben aramam ama yerim yani.
Ben yapıyorum da içine azıcık salça atıyorum. Salça girmeyen şey yiyemiyorum ben hiç anlamadım. Alışkanlık mıdır yoksa başka bir şey midir?
Biz her şeyi çok salçalı <laughs> yediğimiz için herhalde alışmışız.
Alışmışız salçalıya biz.
Böyle domatesimiz de kavrulsun.
Yeni yaptım ya biraz şey olsaydı bekleseydi çabuk kolay açılırdı da.
Annem bir de artık biraz daha kalın açıyor. Öyle daha yumuşak oluyor diye.
Evet.
Bir de yumuşak mı yoğurmuşum sanki?
Yumuşak iyi iyi. Şeyi yeni şey yaptım yumakladım ya.
Ha.
O yüzden şey biraz şey yapınca daha çabuk açılıyor. Kendine geliyor ya yumuş şeyler, hamurlar. Kendi çapım şeyimce yapıyorum valla.
Yok yok, sen güzel yapıyorsun.
Şey yani şey değilim öyle. Böreği falan da yaparım. Kimseye muhtaç olmayacak kadar biliyorum ya yapmayı. Çocuklarım falan can isteyince yapıyordu. Yaparım da yapıyordum da.
Ay buna tereyağlayacaksın ve tulum peyniri ya da çökelek.
Aynen.
Biz böyle bazen akşam yemeğine falan hazırlarken annemle <laughs> tereyağlayıp yiyoruz bir tane lavaşı.
Aa, güzel oluyor ya.
Evet. Sadece tereyağla bile çok güzel oluyor ya. Yanına bir çay. Oh.
Fazla da açmayayım. Şeye, tavaya bir şey geliyor. Yeter bu kadar.
Hem de sert olur sonra.
Evet. Şöyle.
Öyle.
Tuzunu, baharatını da ekledim. Lavaşlarımızı da bu şekilde pişirdik. Yemeğimiz böyle pişti. Bulgur pilavımız. Burada da çoban salatamız var. Bize afiyet olsun. Peynir de bozulmasın diye annem yine su kaynattı. Çünkü uzun süre yenmeyince peynir bozulmaya başlıyor. Böyle tuzlu su yapıyor annem de onun için.
Az kalmış ama yine de bozuluyor yani.
Ne olur ne olmaz ya. Suyu az kalmıştı çünkü onun.
Evet, şöyle koyalım. Şöyle de tuzlu su kaynatmıştım. Ama biraz az oldu suyu ama şöyle yatırırız suyun içine az zaten. Böyle de bayağı 2-3 ay dursa yine bir şey olmuyor suyun içinde. Tuzlu olduğu için su.
Çok uzun süre durunca tadı değişiyor peynirin ya. Ben hayır susuz durunca, o yüzden böyle yapıyoruz.
Değişiyor mu? Suyun içinde mi? Ha, susuz değil mi? Aynen. Ben de zeytin aldığım şeyi boşalmıştı. Herhangi bir bidonun kavanozun içine de koysalar olur, fark etmez.
Biz akşam yemeğimizi yedik. Bulaşıklarımızı da yıkadık. Şimdi çay içeceğiz. MasterChef izleyeceğiz. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.